Selamlar arkadaşlar, ben Blue Baritone. Bugün birlikte Lichess'e yeni bir satranç videosu ile beraberiz. Rakip E dört çıktı, hemen at F altı Alekhine savunmasına giriyorum. Bu piyonları sürmeye kışkırtan bir açılış. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Rakip atla korumayı seçti. At C üçle koruma e, yapılıyor. Bu da yine alternatif yollardan biri ama genelde e, kışkırtan piyon hamleleri e, kabul görebiliyor. E, direkt E beş sürüşü vesaire. Şimdi bakalım ne yapabiliriz? Yavaş yavaş gelişime geçeceğiz. Şimdi biz burada e, klasik e, şöyle yapacağım. Hemen bir bakalım. Atımızı çıkalım. At C altı. Burada piyon sürmeye hala teşvik. Ama şöyle burada tabii at alacak diye direkt çıkmayacak ama merkeze bir piyon daha getirebilir. D dört daha sonra sürmeyi seçebilir. Bakalım. Bu arada aslında benim D altı çıkmam daha iyi olurdu. Çünkü E beşi şimdi sürerse e, klasik D beşten gidemeyeceğim. O yüzden aslında o açıdan bir sorun vardı ama rakip bunu yapmadığı için şimdi rahatça alt e, D yediden gidebilirim. Evet, şu an gelmediği için rahatım. Burada şimdi piyon sürüşünü kontrol ediyorum. Yok, onu şimdi yapmayacağız. Tamam. Şimdi burada açmazı kullanacağız. Fil G dört var burada. Eğer E beşi yaparsa filimizi F beş çekebiliriz. G altı ile destekleyebiliriz. Sonra filimizi G yedi gelebiliriz. Burada vuruşu yapabiliriz ama şöyle bir kontrolümüzü yapalım. Şimdi ben buna vurursam filini biraz daha pasif bir noktaya çekmiş olacağız. Tabi E beş sürdüğü an aktifleşecek ama sorun yok. Tabi piyonunu alırsa onun için daha kötü. Ben şimdi burada fili isteyerek atı merkeze gelebiliyorum. Fili de kötü yerde kaldığı için geri de çekemez, ileri de çıkamaz. Yani burada e, fili e, ne düşürme şansım var. Bir bakalım. Alternatif bir şey var mı kaçırdım diye bakıyorum. Evet, burada filini alacağız artık. Burada vezirinin çıkmasına izin verebilirim. Ya da bir bakalım. Şöyle bir şey yapabilir miyiz? Fili alırsak vezir çıkacak. Vezir çıktıktan sonra e, merkeze piyon getirebilirim. Güzel. Tamam, şimdi burada e, önce vezirimizi D yedi gelelim. Gayet güzel. Tabi burada artık E beşe piyonla alışım da var. Uzun rok atıp kale destekli yapabilirim. Bu arka tarafı yalnız fil istediği için A yediye dikkat edeceğiz. Şimdi bakın bunu e, açabilirim. Sonra da uzun rok atıp e, önüm açık olacak. Açık bir hattım olacak. En azından kaleyi orada bırakabilirim. O açıdan güzel. Yalnız fil buraya baktığı için sorun olabilir. Şimdi bir bakalım. Şöyle bir açalım.
Burada şimdi kaleyi getirdikten sonra fille alsa bile ben veziri isteyerek çıkacağım. At destekli. Piyonla alırsa da önüm açılacak. Yani rok atmazsa şu an sorunlu. Tamam. Ee, bu sorun değil şu an ama burada rok atmamı engelleyecek. Ama şöyle bir şey yapabiliriz. Biz bunu direkt yapabiliriz. Rokumuzu kısa atarız. Yine G altı fil G yedi yaparız. Şimdi bir kontrol edelim. Tekrar. Evet. Şimdi burada piyon vereceğiz. Şöyle. Ve burada benim e, fili de bir an önce halletmem gerekiyor. G altı fil G yedi. Ama benim bu E dört sürüşünü vezirle alamaz. At bakıyor. Piyonla aldı ama diğer atı da var. Piyonla alırsa yolumu açar. Atla alırsa ata vururum. Ama bu sefer vezirle alabilir. Evet. Şimdi ben o zaman oraya bir destek atmak adına şöyle bir şey yapalım. Evet, şimdi şöyle yapalım. Burada tamam. Bize aslında burada açık e, hat da oluşacak. Buna da bakıyorum. Ama şu şahı bir güvene alalım. Evet, burada değişim yaparız dedi ama sorun yok. Ben burada piyon süreceğim. Yani şahını yanına kilitlemeye çalışıyor. Ben fil G yedi rokumu atabilirsem, kale bağlantısı kurarsam biraz daha rahat olacağım. Şimdi bakalım, burada zorlamak istiyor ama e, şöyle bir şey var. Ben hemen bu olayı halletmem lazım. Bunu geçici olarak kaleyle tutabilirim. Hani piyonla basacak, oradan sürmek isteyecek. Tamam, veziri çekti. Piyonu sürdüğü an piyonun önüne kaleyi de getirebilirim. Şimdi rok attığım zaman buraya diyor ki ben bakacağım, buraya atla inebilir mi? Hani buradan piyonu çektiğim zaman bunu kullanabilir mi? Bakacaktır. Şimdi şöyle yapalım. Biz burada fili isteyerek gelebiliriz. Piyon sürüşümü şimdi kullanabilirim.
Daha sonra ata vurup şah çekip kaleyi almalar var. Ben şu piyon sürüşümü yapacağım ama önce şu rokumu atayım. Bu aradan çıksın. O piyon sürecek. O e, onu cezbetti. B piyonunu sürüp çıkmak. Ama burada tabii A da destekli gelebilir. Tamam. Bu tarafı halletti. O zaman şimdi ben bu atla fili isteyerek gelirsem fili nereye gidecek? Kaleyi isteyerek gelebilir. Ama gelse de benim buradan bir bakalım. Tamam. Şöyle yapacağız. Ee, şimdi rakip fille istemeye geldiğinde ben kaleyi B sekize gelebilirim. Öncelikle şu fili isteyelim. Kaleyi isteyerek B altıya gelecek mi bakalım. Daha sonra evet buradan çıkmak istiyor. Şimdi piyon süreceğim. Vezirin önünü açmak istiyor gibi olacağız. Diğer piyonun e, daha sonra bu siyah çapraza girebilirsem aşağıdan mat isteyeceğim. Bunu bir bakalım, inceleyelim. Hem de filin önünü açtım. Ata vurabilirim. Atı çekmedi. Şöyle yapacağız. Şuradan vuracağız. Ama bunu şimdi vursam. Ama önce bir tur mat isteyelim. Kararını bir görelim. Bakalım ne yapacak. Eğer G üç yaparsa file vuruşum var. Ya da şöyle bir şey yapabilirim. Fille filimi E beş gelip vurmayı isteyebilirim. Ya da F piyonunu sürerek piyona baskı yapabilirim. Ya da atı dolandırabilirim. Evet, bakın bu daha güzel. Evet, atı dolandıralım. Şu şekil. Tamam. Şimdi e, önünü açtı ama ben burada vurursam, şimdi benim o çaprazı kapatabilsem aslında aşağı inip kaleye vursam, ama burada atı var. O sorun olacak. Şah çekersem e, atımı istemeye gelecek.
Atım istemeye gelecek. O zaman şöyle bir bakalım. O zaman şöyle yapacağız arkadaşlar. Bu tarafa döneceğiz. Buradan atı almak için numara yapacağız. Şah çekeceğiz. Ata vuracağız. Ata vurunca vezirle alırsa e, fille alacağız. Dolayısıyla oradaki numaramızı görecek mi? Şah çekip şu an atı almak istiyorum. Ama şah da atımı almaya gelecek. Onu kurtarabilir miyim diye bakıyorum. Ama yok, oradan da atımı kaybederim. Şah çekince nereye gittiği önemli. Veziri oraya sokup vezir kale çatalı yapabilirim ama bu filden kurtulmam lazım. Fili şimdi olmayacak bir yere götürürse buradaki fil B altı hala işe yarayabilir. Tamam, bakın şimdi atı güzel çekti. Ben burada şah çekersem vezir kale çatalı var. Evet. Bunu kullanacağım. Ama yok, yapamıyorum. Yapamıyorum. Neden yapamıyorum? Şimdi yaparsam fille alacak. Ama ben oraya bakın sokarım. Vezir aşağı inemiyor şu an. Evet, gayet iyi. Fili alırım. Atı da isterim. Fil zaten şu an şahın e, korumasını yapar aşağı inse de. Burada güzel bir numaramız var gibi. Yani fille almak zorunda. Fille veziri istemeye kalksa kaleyle yine vururum. Kalemi alsa bile vezirini alacağım için. O yüzden oralar işime geliyor görünüyor. Diğer çaprazdan isteyeyim derse, yani fili G beş gelirse veziri çekti. Bıraktı bize burada. İlginç, kalesini bıraktı. Şimdi benim burada atı veziri inip şah çekişim var. Veziri inip şah çekersem şahını siyah kareye G bire gelmek zorunda. G bire geldiğinde atını alırım. G bire geldiğinde atını alırım. Buralara girmiş olurum. Bunu yapalım. Kaleyi almaktansa böyle bir şey yapalım.
Kaleyi de aslında şu an alabilirim. Kaleyi almayıp şöyle bakın oraya inmek isteyeceğim. Kaleyi almak istiyorum. Şimdi o zaman bu şekilde girebiliyorum. Gayet güzel. Filimi de çıkacağım. Filde de destek alacağım. Açmaz yapacağız. Evet, gayet güzel. Şu an bir hafif taş öndeyiz. Burada yalnız rakibin yükselebilecek potansiyel geçerleri var. Dikkat etmem gerekiyor. Evet, aşağı indi. Sorun yok. Şimdi fille basacağız. Fille basacağız. Yalnız şöyle bir şey yapabilirim. Şu piyonu alsam mı diye bakıyorum. Evet, aslında fille basmak daha iyi. Fille çünkü tempoyla basıyorum şaha. Kaleyle almaya kalkarsa vezirle alıyorum. Bunu vezirle alırsa ne yapabiliriz ona bakalım. Şimdi fille vurdum. Fille vurdum, şah dedim. Fille vurup şah dedim. Diyelim ki vezirle aldı. Vezirle vurdum, kaleyle aldı. Ama orada kayıp yaşarım. Veziri şimdi alırsam. Evet bakın çatal var. Harika. Çatal var. Güzel. O da bunu görüp çekilebilir. Şuradan da. Evet, çekildi. Gördüğünüz gibi keyifli bir oyundu. Kendisine teşekkür edelim. İyi oyundu. Teşekkür ederim dedim. Buradan işte çatalı gördük. Yani orayı biraz daha basıp kullanayım dedim. Elbette gözden kaçan bir şeyler belki olmuş olabilir. bin yedi yüz puanlı bir arkadaşımızdı. Yani mümkün olduğunca düşünerek oynamaya çalışıyorum. Ama burada e, son zamanlarda Alekhine savunması seviyorum. Fakat şöyle en başa bir dönelim. E dörtten sonra ben at V altı gelince normalde burada çeşitli şeyler var. Ama birincisi en basiti E beş gelmek. Ki bu normal varyanta giriyor. E beş gelirse at D beş geliyorsunuz. At D beşten sonra da zaten klasik C dört ile tempo kazanmak isteyebilir. Hep piyon hamlelerini kışkırtıyorsunuz. C dört de gelse D dört de gelse fark etmez. C dört gelirse atımızı B altıya çekiyoruz. Yok D dört gelirse D altı ile merkezi parçalamaya odaklanıyoruz.
Ondan sonra da e, dördüncü piyon F dört devreye giriyor. Rakip bu piyonlarını sürdükten sonra da artık merkezi yıkmaya yönelik basmaya başlıyorsunuz. Sonra da arkadaki zayıflıklara yerleşerek iyice etkili bir şekilde kazanmaya çalışıyorsunuz. Çok keyifli, eğlenceli ama burada rakip e, diğer bir varyant olan at C üçü seçti. Bunu da şu an çok bilmiyorum. Çünkü birkaç gündür Alekhine savunmasıyla ilgileniyorum. At C üçe çok bakmadım. Bugün bu denk geldi. Ama keyifliydi. Umarım eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Arkadaşlar destek olmak isterseniz abone olarak, yorum yaparak, videoyu beğenip ya da beğenmeyerek her zaman desteğinizi gösterebilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Bugün videoda dikey bir video çekmeye çalıştım. Her zaman klasik yatay çekiyordum. Bakalım bunu beğenip beğenmediğinizde yorumlarda belirtirseniz bundan sonraki videoları yine dikey çekebilirim ya da yataya dönebilirim. Neden dikey çektim onu söyleyeyim. E, dikeyde daha büyük, daha güzel görünüyor diye bunu seçtim ama e, yatayı siz biz beğeniyoruz derseniz ona da dönebilirim. Benim gönlüm dikeyden yatay ama sizin fikirlerinizi de bekliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Şimdiden görüşmek üzere. Hoşça kalın.